Arkadaşlar merhaba. Çekimlerin sonucunda genel olarak bir tablo oluştu. Bu verileri, yaptığım atışları kayıt altına aldım. Grafik haline de getirdim. Bakalım, hep beraber bir bakalım sonuçlar nasıl çıkıyor. Değerlendirelim. Herkesin kendi değerlendirmesi kendine özgüdür. Herkesin kendi tecrübesi. Şimdi bu oluşturduğum kayıtları genelde iki başlık altında anlatmaya çalışacağım. Bir baruta göre sıralanış, bir de namluya göre sıralanış nasıl oldu onu anlatmaya çalışacağım. Şimdi ilk ekranda gördüğünüz barutlara göre. Dikkat ederseniz şurada A sıfır barut. Bakın şurada isimleri görüyorsunuz. Şurası A sıfır, A altı S P, C S B bir, iki yüz altı S, D yirmi ve S dört barut var. Şurada gördüğünüz rakamlar, bunlar da metre bölü saniye cinsinden yapılan her bir atışın ortalama değerleri neler çıkmış bunu gösteriyor. Şurada ise altmış bir, yetmiş bir, yetmiş altı, seksen bir namlu diye farklı namlu boylarına nasıl davranmış barut, ona bir bakalım. Şimdi bu e, ekrana baktığınızda grafiğe şöyle bir diziliş var. En düşük hızdan en üst hıza göre. Bu sebeplerini vesaire hepsini bir kenara koyuyorum. Ben sadece size sonuçları anlatmaya çalışacağım. Bu arada A sıfır barut içinde özellikle bir not düşmek isterim. A sıfır barut e, yavaş yanan, soğukta daha randımanlı olduğu söylenen, ağır gramajda daha iyi performans verdiği söylenen bir barut. Yani öyle olan bir barut diyeyim daha doğrusu. Yani mesela birçok yorum aldım. E, muhakkak doğrudur. otuz iki gram tek kurşunu A sıfır barutla atarsanız böyle bir sonuç elde edersiniz diyeyim. Ama ne deniyor A sıfır için? Ağır dolularda ve soğuk havalarda. Şimdi bu gördüğünüz grafik yaklaşık yirmi derecelerde şöyle ılık havaya yakın e, ve yüz yirmi metre ortalama yükseklikte yapılan atışların sonuçları. Zaman içerisinde bu grafikleri Hangi sıcaklıklarda nasıl gidiyor? Onu da göstereceğim. Her bir barutun, her bir e, saçma atışları da yapacağım arkadaşlar. Yakında başlayacağım İnşallah. E, o saçmalarda da bu barutlar nasıl davranıyor? Hepsini göreceğiz. Hem bunları grupmanlarını göreceğiz. Farklı metrelerde nasıl davrandıklarını. Onları da görmüş olacağız. A barut, A sıfır barutta yine kısa bir şey söyleyeyim. Bir dengesizlik de var. Belki bir dolumdan da mesela böyle inip çıkması mantıklı değil. Hani bunlar zaten bakarsanız çok da birbirinden oynayan e, mesafeler değil ama sanki yetmiş altı da biraz daha giderdi gibi. Yani bir dört yüz on falan olabilirdi herhalde. Bir şey diyemiyorum. Ama ötekiler daha istikrarlı, benzer yapıdaki kurşunlar olarak da şey özür dilerim barutlar olarak da daha istikrarlı bir sonuçlar verdi. Elimdeki tabloya bakarsanız S dört barutu bir kenara bırakıyorum. A altı S P, C S B bir, iki yüz altı S ve D yirmi. Arkadaşlar dikkat edin. Yakın, çok da uzak değil. Mesela bunlar şu anda tıkladım, bakın şöyle işaretlenmiş oldu. Gördüğünüz gibi şurada, şurada işaretli bunlar. Bu, bunlar ne? Ee, o namludaki şeyler. Yani dört yüz diyelim ki A altı S P barutla C S B e, bir yetmiş altı namluda çok yakın. D iki yüz altı S biraz daha performanslı. D yirmi daha performanslı. Bu aradaki farklar değer mi, değmez mi, barut tercihi için vesaire. Bunlar sizin bileceğiniz konular. Çok böyle yüksek seviyede oynamıyor. Yani ancak şöyle bakarsanız A altı S P ile D yirmi arasında daha fazla bir fark var. Dediğim gibi buradaki S dört barutu tamamen ayrık değerlendiriyorum. Çok çok agresif bir barut. Hem çok yoğun, çok daha küçük yer kaplayan bir barut. Ötekileri daha birbirine benzer nitelikte gözüküyor. O yüzden şu dört taneyi bakın grupları şu çizgilerle. Bu gördüğünüz A altı S P, C S P bir, iki yüz altı S, D yirmi. Yani ne oluyor? D yirminin şu dördü arkadaşlar, D yirminin şu dört tane tıkladığım yerler D yirminin grupmanı. Aynı diğer dörtlüler de aynı şekilde işte iki yüz altı S gibi devam ediyor. Şimdi E, A altı S P'ye baktığımda yetmiş altıya kadar düzgün artan, sonra dört yüz kırk altı ile düşen ve şunu da söyleyeyim arkadaşlar, bu ölçebileceğimiz bizim herhangi bir şekilde evet böyle düşmüştür diyebileceğimiz bir şey değil. Yani dört yüz kırk yedi, dört yüz kırk altı eşit derim. Yani matematik olarak ayrı çıkıyor ama bu kadar e, bir metre bölü saniye <clears throat> farkı hesaplayabilecek bir teknik yapıya sahip değiliz aslında. Yani bu e, kurşunu belki de sıkarken bir tur iki tur biraz daha fazla sıkıştırmanın da etkisi olabilir. Çok minik seviyede e, barutu fazla koymanın da etkisi olabilir. Veya ya ben şimdi dikkat ediyorum şeyle birlikte otuz iki yirmi, otuz iki elli gram gibi, otuz iki altmış gibi aynı anda satın aldığım aynı partinin içinde bile kurşunların ağırlıkları fark edebiliyor. Bunun bile bir hıza artı ya da eksi bir, bir etkisi olur. Ama şunu söyleyebiliriz çıkan grafiğe göre A altı S P barut gördüğünüz gibi yetmiş altı namluda maksimumu buluyor. C S P birde dikkat ederseniz seksen bire kadar dayanmış. Yani altmış bir yetmiş bir aynı sonuçları vermiş. yetmiş altı artan bir sonuç vermiş. dört yüz elli iki ise ile ise seksen bir. Bu sarılar seksen bir namlu arkadaşlar. Bakın bunların verisini de aşağıda görebilirsiniz. Bakın şuraya tıklıyorum. seksen bir sarı ve C S P kesiştiği nokta dört yüz elli iki burası. Burayı gösteriyor. Yani altta da bunların ortalama değer verileri var. C S P bir ne yaptı? seksen birde. Şey A altı S P yetmiş altıda maksimum hızları çıktı. iki yüz altı S o da yetmiş birde değil, yetmiş altıda değil. Yani yine iki yüz elli altı ile iki yüz elli sekizi çok ayıramam. Hatta aslına bakarsanız iki yüz elli üç ile iki yüz elli altıyı ayırmak da öyle çok kolay bir şey değil. Çok benzer altmış birde dahil olmak üzere altmış bir ya şu mavi dört yüz kırk dokuz, dört yüz elli sekiz çok kopuk değerler falan değil.
Anlatabiliyor muyum? Tek kurşunu atıyorsanız vay işte seksen bir namlu kullanmalıyım gibi tek kurşun atıcılar için söyleyeyim. Bir tercih yapmanıza gerek yok yani. Çalılı elinizin rahatlığı, sık alanda oluşunuz, hangisinde daha rahat nişan aldığınız, hafifliği gibi şeyler daha çok karar vereceğiniz noktalar gibi gözüküyor. Ee, iki yüz altı S bu şekilde çıktı. Gördüğünüz gibi minik, çok minik bir oynama. D yirmiye geliyorum. D yirmide de arkadaşlar <clears throat> yine yetmiş altı, bakın altta da bu. Bu şuraya tıklıyorum. yetmiş altı santim, dört yüz altmış beş grafiksel aşağısı verisi, yukarısı grafiği. dört yüz altmış altı, dört yüz altmış beş ile D yirmi barut, o da yetmiş altıyı daha sevdiği gözüküyor. Yine söylüyorum, seksen birde dört yüz altmış üç çıkmış. Yani bunlar eşit. seksen, demek ki yetmiş altı seksen bir namlularda benzer özellikler gözüküyor. Yani işte altmış bir santim biraz daha yavaş kalıyor bunun için. Ve bizim gelelim şimdi bizim deli kur barutumuz S dörde. Şimdi karşılaşma yani çok e, aman ne yapıyorsun yapma etme gibi e, çok e, eleştiriler, nasihatler aldım. Herkese çok teşekkür ederim. Yani bir yerde de korkunun ecele faydası yok diyeyim. Benim gözüm kesti. Yaptığım hesaplara göre bana göre tehlikeli yerlerde değilim gibi geliyor. Bir şey demiyorum. Bunu deneyeceğim arkadaşlar. Tavsiyeler için teşekkür ederim. Kafayı gözü yararsak da inşallah yarmayız. Yalnız bu tavsiyelerin üzerine bir tane e, koruyucu gözlük siparişi verdim. Tahmin ediyorum bugün gelecek gibi kargodan. Bakalım hayırlısı. Bizim agresif S dört hemen daha yetmiş birde, e, yetmiş birde hiçbir barutta A sıfırı kastetmiyorum. A sıfır tamamen bir yerde değerlendirme dışı bile tutabilirim. Çok çabuk maksimum diye daha maksimum hıza çıkıyor. Ha, bu arada bir şey söyleyeceğim. Tevfik Bey'in, Tonyukuk Bilge Tevfik Bey'in de bir mesajı olmuştu. Onun muydu bir arkadaşı mıydı? Şöyle bir şey var. Bundan sonra her atış yaptığımda namlunun içindeki barut izine de bakacağım arkadaşlar. Aslında bu bir eksiklik olmuş. Hangisinde yanmayan barut kalmış bir görmek lazım. Onu da bir göstermek lazım. Neyse S dörde gelirsek S dörtte dört yüz doksan dört, dört yüz doksan altı, yani yetmiş bir namlu. Şu dört yüz doksan dört yetmiş bir namlu arkadaşlar. yetmiş bir namluda maksimumu bulmuş ve yakmış kendini yetmiş bir yetmiş ve işi bitmiş. Dört yüz seksen beşte net bir şekilde düşüşe geçmiş gözüküyor. Ee, bizim deli fişek modundaki S dört barutumuz. Gördüğünüz gibi bunların hızlarının artış seyri bu. Gramajları eşit. Aynı hava şartlarında çekildi. Aynı e, yükseklikti. Yani yüz yirmi metre civarlarında yirmi derece sıcaklıklarda eşit şartlarda barutların performansı bu. Eğer ki şunu söyleyeyim. Demek ki yirmi derecelerde A sıfır barutu otuz iki gram için çok e, şey yapmaya, kullanmak için çok gerek yok gibi. Bir de şunu da merak ettim. Bazı arkadaşlar da A sıfır için yorum yaparken demiş ki iki otuz gibi rakamlar, iki nokta otuz gram gibi rakamlar vermişler. Yani eyvallah olur mu olur da ama kürekle atıyorsun <laughs> gibi arkadaş. Bayağı yüksek bir gramaj yani. Bir de bana göre karar verecek şeylerden bir tanesi baruta alışmak lazım. Alıştığım barutla, huyunu suyunu alıştığım barutla gitmeye çalışmak lazım. Ve fiyat performans diye bakmak lazım. Bak şimdi diyelim ki aynı şartlarda, diğer bu hava sıcaklığı için söyleyeyim. Bunlar da yine çıkabilir. Eğer bir S dört barutla A altı S P aynı fiyatsa arkadaş, kilo fiyatı. Ya ben o zaman S dört de tercih ederim gibi geliyor. Niye? bir nokta altmış gram kullanacağım. Aşağı yukarı bu sonuçları alacağım. sıfır nokta otuz gram daha maliyetim düşecek. Yani bir de fayda maliyet analizi diye bakmak lazım. Bu kaç para, bu kaç para? Değilse valla fiyatlar çıldırdı. Yani ne olduğunu da bilmiyorum. Fiyatlar değişik bir hal aldı. dört beş bin liralarda geziyor. S dördü göremedim galiba bir zamandır. O kaç paralarda geziyor? O da altı yedi bin ise olsa, eğer öyleyse, e o zaman fiyat performans diye bölüp hesap makinesiyle bir kiloyla kaç tane hesap yapacaksınız? Değer mi değmez mi? Bunlar da artık sizin yorumlarınıza kalmış bir şey arkadaşlar.
Konuyu daha fazla uzatmak istemiyorum. Çünkü videolarda da insanlar ve hepiniz çabuk sıkılıyorsunuz. Bu daha da belki de sıkılacak. Atış, action, hareketlilik, doğa yok. Daha sıkıcı gelebileceğini zannediyorum. Ee, şu anda şeye, çekime bir ara vereceğim. Bu, yani aslında bakarsanız blok halinde ilerlemek istiyordum ama uzayacak konu. Ee, en iyisi bir şey yapayım dedim. Yani burada keseyim. Ha, kesmeden önce yalnız şunu da bir söyleyeyim. Şunu da göstereyim de bari. Öyle kesmiş olayım konuyu. Bu da bir S dört barutun bir altmış ve bir doksana göre değerlendirmesi. Bakar dört yüz elli iki, dört yüz kırk dokuz. Bunu neredeyse eşit tutun. dört yüz doksan dört, dört yüz doksan altı. bir altıda yetmiş bir biraz daha hızlı gibi durmuş. bir doksanda da yetmiş altı. Bu gri, gri olan, bakın renkleri de şurada anlayabilirsiniz. Olan durmuş. Yani ama bu böyle de olmayabilir. Eşit. Yani ikisinde de S dört barut yetmiş bir ve yetmiş altı santim namlularda maksimum hıza çıkmış ee, ve gördüğünüz gibi burada e, de hız farkı da bu. dört, bir doksana çıkınca aslında be, atışlarımın içinde kaç tanesi de şey oldu arkadaşlar. beş yüzün üzerine çıktı. Çok beş yüz iki, beş yüz üç, beş yüz dört metre bölü saniyelik atışlar da gerçekleşti. Ee, dediğim gibi bir altmışlarda, bir elli, bir altmışlarda falan kaldığınızda gayet yüksek, iyi performanslı e, atışlar da gerçekleştirebilirsiniz. E, ben bir avcı değilim ama çok av videoları izliyorum. Benim kanaatim çok da yani kurşun, tek kurşun dört yüz metre bölü saniyenin altında domuza yavaş kalır gibi geliyor. Bundan sonraki videomda da namluları analiz edeceğim. Hangi namlu, hangi barutta nasıl? Yani bunu tersinden yorum olacak. O da ikinci bölüm olmuş olacak arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Dediğim gibi test yapısını, çeşitliliğini arttıracağım. Saçmalara geçeceğim. Saçmalarda farklı gram barutlarda, farklı gram saçmaları farklı boylarda P demesi bile uzun. Farklı sıcaklıklarda, farklı yüksekliklerde inşallah yüksekliği elde etmek daha zor. Çünkü gezmem gerekiyor. Ondan, yani ülkenin başka başka noktalarından atış yapmak gerekiyor. Bu testleri yapacağım. Tek kurşun içinde grupman testleri yapacağım. Ondan sonra e, düşme, hızdaki düşme testlerini yapacağım. Onları da göstereceğim arkadaşlar. Bakalım yolculuğa devamı. Tekrar görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyorum.